Evet. Başkanım bakar mısınız? Evde kitaba bakar mısınız?
Atatürk'ün geometri hakkında yazdığı.
Atatürk'ün Geometri Kitabı. Dilek Hanım, bugün kullandığımız birçok terimi Mustafa Kemal Atatürk mü bulmuş geometrideki birçok terimi?
Evet, baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk sayesinde birçok şey bulunmuş ve bu da kitap haline getirilmiş bir geometri kitabı. İçinde temel geometri bilgiler bulunmakta. Günümüzde kullandığımız geometrik bilgiler bulunmakta.
Peki bu hakkında da kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki verebilirim. Matematik adına açılmış birebir eğitim vereceğimiz matematik ofisi. Burada bireysel matematik eğitimleri verilecek. Onun yanında öğrencilerde okul başarısını artıracak rehberlik hizmetlerimiz olacak. Onun yanında ders yine başarılarını arttıracak ders programları, günlük, haftalık, aylık programlarımız olacak. Sınırsız kaynak hizmetimiz var. Şu an okullarda, devlet okullarında olsun, özel okullarda olsun ihtiyaç duyduğumuz bütün kaynak kitaplarımızı şu an biz burada ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize karşılayacağız. O şekilde başka diyebileceğim 5 yaştan 5. sınıfa kadar temel eğitimimiz var. 5. sınıftan 8. sınıfa kadar ortaokul öğrencileri için geliştirilmiş matematik eğitimimiz var. Lise 1 ve 2 şu an, yani 9 ve 10. sınıflarda yine aynı şekilde geliştirilmiş bir matematik eğitimimiz olacak. KPSS alanında da orta öğretim KPSS, ön lisans ve lisans KPSS eğitimlerimiz bulunmakta.
Peki.
Velilerimi ve öğrencilerimi bekliyorum. Daha detaylı bilgi için buradayız.
Peki. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.